Merhaba, ben Nimet Toraman. Almanya 1979 yılında geldim. İş hayatına 1999'da başladım ve bu Haarstüdyoyu çalıştırmaktayım. Saçla ilgili bütün hizmetleri veriyoruz. Bunun yanı sıra epilasyon, türban, gelinbaşı, Solingen, Konrad-Adenauer-Straße 37'deyiz. Bütün Müslümanların da Kurban Bayramı'nı kutluyorum bu vesileyle.
Ben Yasin Ünal. 15 seneden beri dükkanı işletiyoruz. Dükkanımız Kölner Straße 123 Solingen'de. Teletower Media. Handy Vertragları, telefon tamiri, ikinci ve birinci el yeni handy olarak satıyoruz. Buradan bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum ve hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Merhaba, ben Ahmet Acer. Solingen'de Am Neumarkt 17'de Grill 2000 olarak 10 senedir hizmet vermekteyiz. Bütün dost ve müşterilerimizin Kurban Bayramlarını tebrik eder. İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim.
Ben Ali Ateş, Nevşehirliyim. Solingen'de ikamet etmekteyim. Fasıl Restorant'ın sahibiyim. Restorantımız 3,5 yıldır Solingen'de Türk ve Alman dostlarımıza hizmet vermektedir. Bu vesileyle Türkiye'de bulunan annem, babam, ablam ve bütün eşlerime, dostlarıma, arkadaşlarıma, büyüklerime kendilerinin Kurban Bayramı'nı kutluyor, ellerinden öpüyorum. Kurban Bayramı bütün Müslüman alemine, Türk milletine barış, huzur dolu vesile olmasını diliyorum.
Tüm Müslümanların mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Tüm müşterilerimin Kurban Bayramlarını tebrik ediyorum. İnşallah hayırlar ve başarılar getirmesini diliyorum.
Ben Mehmet Kaplan. Kaplan Flash, Solingen Lützowstraße'de 35 seneden beri, uzun zamandan beri sizlere hizmet etmekteyim. Her türlü kurban faaliyetlerini, et faaliyetlerini %100 helal olarak sizlere sunmaktayız. Bütün Müslümanların kurban bayramlarını tebrik ediyorum. Allah'tan hayırlı vesile olmalarını temenni ediyorum.
Ben Süleyman Ertürk, 40 yıldır Almanya'dayım. 22 yıldır Kervansaray'ın işletmeciliğini yapıyorum. Ve bütün mamullerimiz helaldir. Tam Türkiye usulü, Müslüman usulü kesim yapıyoruz. Ve 22 yıldır vatandaşlara hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Ve bütün Müslüman aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı candan kutluyorum.
Köln Mülheim'den Uğur Kuyumcusu ailesinden Mehmet Bartı. 1984 yılından beri Köln ve çevresinde NRW bölgesinde müşterilerimize hizmet vermekteyiz. İslam aleminin Kurban Bayramı'nı hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Denizaltı Balık Evi'nin ortaklarıyız Saadettin Bey'le beraber.
İslam
Aleminin Kurban Bayramı'nı candan tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Denizaltı Balık Evi'nden ortağımla birlikteyiz. Beraberiz, mutluyuz, çalışıyoruz. Bütün Müslüman aleminin bayramını kutluyoruz. Teşekkür ediyorum.